Mülük, taraftar sizi bağrına diyebiliriz. Ya söyledim ya yani bu kadar hızlı sürecin yaşanmasının en önemli sebepleri onlar. Çok uzun zamandır beraber e, olma arzumuz vardı. Her seti giderdik bir nevi. Biz de yuvamıza döndük onlarla beraber. Eee onlara da söyledim. Sevinci, üzüntüyü, kızgınlığı, sabrı beraber yaşamamız gerekiyor. Önce bir normalleşmemiz lazım. Bu işlerin başı hep böyledir. Ee, başarı geldikçe bu artar. Ee, e, dolayısıyla biz de özellikle Trabzonspor'un bu döneminde gel dediğinde ilk geldik e, ve normalleşme sürecini başlattık. Şu an için dün bir antrenman yaptık. E, oyuncularımızın moral motivasyonu açısından biraz kendilerine gelmesi açısından. E, iyi geçti bana göre. Eğlenceli bir maç, eğlenceli bir antrenmandı. Bugün Antrenman yapacağız, gerçek bir antrenman yapacağız. Yarın öyle ee, kendi oyunumuzu, yeni bir oyun inşa etmenin temelleriyle ilgili çalışmalarımız olacak. Ee, hava çok güzel, evet hocam. hava çok güzel, hava güzel. Takım içerisinde yani bir gün daha bir gün oldu. Belki de birçoğu e, ekibimin birçoğunun ismini tanım bilmiyordur. Onlar öyle sizin dediğiniz gibi olmuyor <laughs> maalesef. Öyle biraz zaman geçmesi lazım. Onlara da söyledim bunu. Benim için herkes her şey çok kolay şöyle net ne söylüyorsak ona inanabilirsiniz ağzımıza ne çıkıyorsa o dolayısıyla bu iletişimi belki bazen şu an için iyi gidiyor ama bazen problemler de olacaktı gayet doğal olarak ilk gün ilk hafta heyecanımız var bizde de var sürecimiz kolay değil evet her şey çok olumlu gözüküyor ama bir hoca gelmiş bir teknik adam gelmiş bir şeyleri inşa edecek ve bu arada bir şeyleri tamir edecek. Durumumuz bu. Bunun için ben e, sadece bir teknik adamın ve ekibin yeterli olduğunu düşünmüyorum. Sizlerin buradaki pozitif anlayışınız, bize olan güveniniz, bizim bilgimiz, yapabileceklerimizi oyuncularımıza aktardığımız anlar, ikna edişimiz gibi gibi bir sürü faktörler var. Ama en önemlisi taraftarın desteği. Bugün yine onlar sağ olsunlar çok ciddi destekle beraber geldiler. Söyledim, toplantıda söylemiştim. Ya bu insanların bu sevgisini e, zedeleyici bir an yaşamak istemem ama oyununda gerçekleri var. Bu oyunun gerçeklerinde yaşayacağımız bazı inişli çıkışlı anlar olacak. Burada da sabredeceğiz. Çünkü eğer sabredersek, eğer istediklerimizi en azından sezon sonuna kadar bir kısmını, hepsini demiyorum öyle kolay değil bu işler. Bir kısmını çözebilirsek inşallah ondan sonra diyorum ki çok iyi olacak. Hocam dört maçlık da zorlu bir periyodunuz var evet. önünüzde ve az önce siz de söylediğiniz bir formasyon değişikliği bir e, yaşayacak <laughs> Trabzonspor bu da sancılı geçecek ister istemez tabii ki e, bu süreçte sizler açısından da teknik heyet açısından da çok çok önemli hocam alt tarafla da beş puanlık bir fark var e, bunu ya da konuşuyor kendim. Yani. Şimdi Trabzonspor olarak bakacağımız e, şekil belli hangi maç olursa olsun periyotmuş değilmiş altmış üstmüş her maç kazanma. Şu an kalan kaç maç var? Kupayla beraber tüm hepsinin sonuna kadar. Hepsini kazanma amacı. Bu arada tabi bunlar söylemsel bir şey. Herkes kazanmak ister. Bu herkesi mutlu edecek bir şey. Ama gerçekçi tarafı şu. Şu an biz bir şeyi tamir etmek sürecindeyiz. Ve bir şey inşa etmek. Bunların bir tanesini sadece yapabilmek için ciddi süre ihtiyacımız varken bu ikisini bir anda yapmaya çalışacağız. Bu eleştirilebilir. Ama ben oyunun sadece 10 dakikasını oynayıp 80 dakika boyunca ne olduğunu izleyen bir tarafta olmak istemiyorum. Dolayısıyla yaşanacak süreç şu arkadaşlar. Ben net söyleyeyim size. İstediklerimizin bu maç çok az olacak. İyi olabilir, kötü olabilir. Sonuçsal bahsediyorum. Bir şeyi inşa ederken bazı şeylere sabretmek zorundayız. O da benim işim. Bütün sorumluluk bana ait. Bunu eleştirenler olacaktır. Neden? Sadece savunmayla ilgilenebilirsin mesela denebilir. Oyunun bir parçasıyla ilgilenebilirsin diye denebilir. Benim metodum değil. Dediğim gibi ben e, tüm sahne içerisinde 90 dakika boyunca antrenmanda yapmak istediğimiz rakibe göre maç maç yapmak istediğimiz organizasyonları planlı hareket şeklini sahada görmek isteyen bir teknik adamım. Bunu yaparken söyleyeyim tercih hataları olacak insanım ben çünkü. Ama günün sonunda bir hafta, iki hafta, üç hafta sonunda e, camiamız şunu görecek. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bunu yaparken de Allah inşallah nasip ederse tüm bunları yaparken de e, puansal olarak kazanımlar elde ederiz. Yani e, maçlarımızdan üç puanla ayrılırız. Hocam dün Boran'la olsam A takımdaydı. Biraz önce de Abdurrahman'la sarıldınız. Fatih Tekke'nin altyapıya bakışı nasıl <laughs> iyi de gidiyorlar ve çeyrek finalde. Onları da tebrik ederim. Ee, Buraları doğru okumak lazım. Ee, bir şey söylerken soruyorsun, düşünmem lazım. <laughs> doğru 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 şeyleri, Benim iyi dün, düş, inandığım şeyleri söylemem aslında. Bizim bu topraklarda yeteneğin, yetenekle ilgili tanım karşısında var mı diye sorsan herkes var diyor. Ben de öyle düşünenlerdenim. Bunu en doğru şekilde ve hızlı bir şekilde temelleri olarak çıkartmak lazım. Evet U19 takımımız final yarı final, çeyrek final çok ciddi bir başarı. İlk kez Türkiye'de tebrik ediyorum. Ama çocuklar geliyorlar. Şu ana kadar iki kişi geldi. Şimdi bugün gelecek büyük ihtimalle onda da kaldı ki mevcutlarda da temellerde bazı sıkıntılar var. Bu çocuklara buralarda antrenman yaparak süre vererek ve birçok hocamız var. Onlarla özel ilgilenerek bunların bu sıkıntılarını, eksiklerini tamamlamaya çalışacağız altyapıdan bundan sonraki süreçte ki benim e, hedefim o. Benim için e, evet yerli çok çok önemli, çok değerli. Ama En önemlisi şu Trabzonspor için en faydalı en iyi oyuncu kim? Hangisi? Bence bu. Tabii ki çok değerli. Söyleyeceklerim bu kadar. Altyapı ile ilgili. Hocam son maçta sakatlıklar nedeniyle oynamayan isimler vardı. Savic, Malhero, Atasukto da buradan çıktığını açıklamıştı bir <laughs> şey ve Vakemen'in de sakatlığı var. Bu konuda bir bilgi verebilir misin? Son durumlarına göre. Valla şimdi e, ile ilgili zaten onun süreci devam ediyor. Vakemen Tony e, Perşembe e, dönecek. E, evet. E, Pedro hocam. gittiği yer Pedro bugün antrenmana bizde başlıyor. <gülüyor> Başka <gülüyor> kimdi? <gülüyor> o dün antrenmandaydı zaten. Onda e, bir problem. Yok. Bugün Enis'in bir hastalığı oldu galiba. E, ateşi falan var. Biraz önce doktor söyledi. Toplantıya katılamadı. Şu an Enis'in bir problemi var küçük. Başka da? Cihan zaten. Cihan'la tanışmadık daha. <laughs> Cihan'la daha tanışmadık. Başka? Başka yok. Teşekkür, ederim. Teşekkür teşekkür ederim iyi sağ olun.